Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan Project Cars'ın G T X sekiz yüz altmış M'li Monster A B R A beş versiyon iki bir performansına daha yakından bakacağız. Hep beraber performansını gözlemleyeceğiz. Öncelikle hızlı bir şekilde size ayarları göstereyim. Bir kere optimize et, e, GeForce Experience'da optimize et derseniz ayarları neredeyse en düşüğe alıyor arkadaşlar. F P S çok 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 aşırı derecede çok yükseliyor. E, onun için ben size, e, hemen Visual Performance'dan kendi ayarlarımı göstereceğim. Öncelikle Full H D'de Windows kapalı, Texture High'da, Anisotropic Filtering on altı x'te, V-Sync ka-, e, şey arkadaşlar kapalı. Bu arada Anti-Aliasing High'de kalacak şekilde ayarladım. F X A kapalı. Neden kapalı? Çünkü S M A'yı açarsanız F X A'den feragat etmeniz lazım. Yani açamıyorsunuz. Açılmıyor. Gördüğünüz gibi ben şu an bak hiçbir şekilde tepki vermiyor. S M A'de medium'da, bu da köşe yumuşatma oldukça kasıyor. Şimdi Reflection, yansımalar ultra, environment, ekipman, haritadaki ekipmanların kalitesi ultra, araba detayları ultra, yol detayı ultra, gölge detayı ultra, motion'da da kapalı bir şekilde. Render frames ahead dediği render kare şeyi de dörtte, zaten en son dörtte. E, detay, detailed grass, işte şey ış-, camın ışığı kırması gibisinden şeyler high, e, high ultra'da. Particle high'da zaten, e, high olanların ultrası yok arkadaşlar, sadece şey için. E, anti-aliasing'in de şöyle değerleri var, hemen göstereyim. Da, dokuz x, altı x, dört x, iki gibi. Bu high'da kalıyor. S M A'de ultra da medium alıyorum. E, detay ultra. Şimdi bundan sonraki particle height'ta, height'tan üstü yok. E, particle density de yine ultra'da. Bu stroke, e, highlight reflection'da, e, neyse artık şey kaskın camının ışığı kırması gibisinden, o da yes şekilde. Visual F X'e gelelim. E, lens, e, lens şeyleri işte yansımaları, parlamaları açık, işte güneş batmasıdır, yağmur yağmasıdır, uçmadır, kaçmadır, işte gökkuşağı, zartut gibisinden bütün doğa olayları da bu Visual F X'te hepsi açık bir şekilde ve en yüksek değerlerde arkadaşlar. Hardware'de bu ayarlarda bunu hiç ellemedim. Yani ne olduğunu bir de bilmiyorum. Bunlar bu şekilde kalıyor.
Şimdi dilerseniz hemen hızlı bir şekilde My Garage'da arabanızı yapabiliyorsunuz. Kariyer var, solo var, online var, drive var. Ben hemen, hemen solo'dan böyle arabamın, çok araba var oyunda, aşırı derece araba var. Böyle küçük işte yüz yirmi beş cc'lik, iki yüz elli cc'lik. Den işte Ariel serisi, Aston Martin, Audi, B M W serisi, eski yeni hepsi var. Özellikle şu Z dört G T üç bayağı sağlam. Caper, Caterham, ondan sonra Ford, Ford Focus'lar, eski yeni bütün seriler var. Formula serisi var. A'sı, B'si, C'si, işte büyük küçüğü, Rocky'si falan filan. Daha sonra e, Gumpra Police var. Bu Ginetta serisi, Lotus serisi, ondan sonra Merit'tir bu. Bunlar ne arabalar oluyordu ya, acayip bir şey. McLaren'ler olsun, Mercedes-Benz'ler olsun, işte gördüğünüz gibi A M G de var burada, oldukça iyi bir araba. Mitsubishi Lancer Evolution da var. Neydi? Pagani Zonda var, işte Huyuna, R vesaire gibisinden. Şunlar da bu seri klasmanı neydi bilmedim ya. Acayip bir arabalar. Ruf da Porsche herhalde ya. Porsche olması lazım. Onlara çok benziyor. Ruf diye geçiyor. Neyse artık. Ben ne yapacağım? Audi R sekizimi alacağım. Nerede o? R sekiz L M S Ultra. Bu arabayla çok çok pis var ama ben İstanbul'un İstanbul şeyini bulamadım. Yani İstanbul yok daha doğrusu, bulamadım değil. Bayağı pistler var. İşte uzunluk ve dönüş sayıları burada belirtiliyor. Ben ne yapacağım? Kısa olsun böyle iki iki buçuk mil bandında ve fazla da dönmeyelim. Mesela şu iyidir. Toprakta yarışıyoruz. İşte lap sayımızı, zartımızı, zurtumuzu buradan ayarlıyoruz. İki tur olsun. Bir oyuna başlayalım. Bu arada sol üst köşede de, e, M S I Afterburner'ın bize sunduğu değerleri görebilirsiniz arkadaşlar. Sıcaklık, F P S, çalışma hızı, ekran kartının ve belleğinin frekansları olsun, RAM, RAM, sistem RAM kullanımı falan olsun, onları görebilirsiniz. Oyunda bir sürü kamera açısı var. Ben ilk başta onları göstereceğim. Daha sonra da, e, yarışa adapte olmak için. Şimdi burada arabamıza gaz verelim.
Okay, mate, let's focus on the lights and try and make up some places here. Keep it clean, keep your wits about you as well. There's a few crazies out there today.
Şöyle şuradan başlayalım. Bu arada konuşan bir adam da var. Şimdi ne yapıyoruz? yirmi dört kare alıyoruz şu anda.
Green, green, green. Go, go, go.
Şimdi bir direkt sürücü gözünden görme değil de yani sürücünün önünden görme kameramız var. Bir sürücünün yanında oturan kişiden görme kameramız var. Bir kask kameramız var ve kask kamera çeşitleri de değişince arabanın sesinin duyma seviyemiz de değişiyor arkadaşlar. O da güzel bir detay. Daha sonra da ka-, kaput kamerası var. Yine kaput üstünden görebiliyoruz. Bu arada yol dışına çıktık.
Dış kameramız var. Genelde herkesin kullandığı kameradır ve direkt tampon kameramız da var. Bu şekilde yine kaput üstü. Ben öncelikle şöyle sürmeyi deneyeceğim. Hatta şöyle sürmeyi deneyeceğim. Gördüğünüz gibi R'ye falan basıp da böyle yol ortasında kendimizi attıramıyoruz. Şöyle bir yarışa başlayalım. Kişi sayısı gittikçe de otuz karenin üstüne çok rahat çıktık. Şu an akıcı bir şekilde oyunumuzu oynuyoruz. Bu arada e, map'ten map'e, yani haritadan haritaya arkadaşlar e, aldığınız şey de değişiyor. Ne diyeyim? İşte F P S de değişiyor hem de bariz değişebiliyor. Örneğin burada hiç ağaç yok bu haritada. Hani bir ağaç olup işte H D R dediğimiz o e, yansıma efektleri falan, tabii fotoğraftaki H D R değil, işte render'daki H D R oluyor arkadaşlar bu. Ee, o yansıma efektleri falan feci derecede F P S düşürüyor. Yani F P S on, on yedi yirmilere kadar düşebiliyor. Oynanılacak bir seviye değil yani. Bunu kısa kısarak ayarlarınızdan haritadan haritaya, işte kariyerde falan olsun düzenleyebilirsiniz ama genelde hep otuz, bu, benim bu ayarlarımla otuz karenin üstünde akıcı bir şekilde oynayabiliyoruz. Arabalar da oldukça detaylı modellenmiş. Şöyle önden de görmek gerekirse çarpsak falan tampon dökülebiliyor, camlar kırılabiliyor, işte kaput uçabiliyor falan. Yani çok gerçekçi olmuş. Orada şu amcamı da sollayacağım. Şöyle önden göstereyim. yirmi kişiden on dokuzuncu olmayı başardık arkadaşlar. Kısmetse de şöyle yirminci olacaktık. Daha doğrusu on sekizinci. Bak şu an ben bir şey yapmadım. Araba döndü ama şöyle bir kestirme yapabileceğim mi bilmiyorum. Bazen işte sağa sola çıkınca, pistin çıkınca istemsiz bir şekilde sağa sola çekebiliyor. Oyun bir simülasyon arkadaşlar. Oldukça gerçekçi. Yani araba yarışı sevmeyenler için oldukça zorlayıcı bir oyun. Tabi grid kadar değil. Ben araba yarışıyla pek aram yoktur ama ben bile oynamaktan zevk alabildim arkadaşlar. Çünkü çok gerçekçi. Güzel bir simülasyon oyunu olmuş. Kaliteli bir direksiyonunuz var. Logitech'in ise G serisi bir direksiyona sahipseniz, ki onlar bayağı pahalı. Oldukça güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Bu arada yarış bitti. Ben yirminci bitirdim. İşte sonuncu olunca da böyle rezil oluyoruz. <laughs> İşte pek araba yarışlarıyla aram yok ama arkadaşlar hızlı bir şekilde farklı bir map'le size o kasma seviyelerini de gösterebilirim. Bu arada grafikleri değiştirirsem, yani oyunu kapatıp açmamı istiyor, onun için şu sıralar pek değiştirmeyi düşünmüyorum. Ne yapalım? Şu seyircilerin olduğu bir Amerika'daki bir pistte farklı bir arabayla yarışalım. B M W Z dört G T üç ile yarışmayı deneyelim. Bakalım bu sefer ne olacak?
Seyirciler olan bir pistteyiz arkadaşlar. Ee, ayrıca seyirciler de renderlanacak, yani modellenecek gibisinden işte çizilecek. Onun için ya daha çok kasacak ya da daha akıcı olacak. Hep beraber göreceğiz. Gördüğünüz gibi yirmi üç yirmi dört kareyle biraz ara gazı veriyorum.
Green, green, green. Go, go, go.
Yeşil ışık yandı ve ilerledi de otuz kareyle başladık. İnsan işlerini bu arada açımızı değiştirelim. B M W Z dört M üçümüz de böyle bir şey arkadaşlar. O pardon. Arada iki kişiyi oyundan çıkardık. Şu anda yirmi beş kareye düştü. İstediği derecede oyunun akıcılığı kayboldu arkadaşlar. Ama yani şu an ben Ultra'da oynuyorum. Ondan böyle. Yoksa High'ta al, High'a alsanız yani çok rahat, e, yani medium'da bile seksen doksan hatta yüz kareyi çok rahat görüyorsunuz. Ben hani otuz otuz kırk bandında oynamak için ultra ayarla, bir de arabalar yani gör-, şey görüntüler kalite olsun diye. Bir de şu anda çok fazla araba yoğunluğu içinde olduğumuz için hani böyle birkaç arabaya düşürürsek de otuz kareyi çok rahat yakalayacağım. Ben zorlayacağım şimdi hani liderliğe geçmeye ama çok zor gibi ya. Abiler bayağı hızlı gidiyor. Yani ölüm de pahasına olursa olsun biraz zorlamayı düşünüyorum. Bu arada pit stop, pit stop'a da girebilirsiniz. Yani elli altmış turlu işte Formula bir yarışları yaparsanız pit stop'ta böyle çok detaylı lastik değiştirme gibisinden olsun, işte çeşitler olsun, onlara kadar ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada on üçüncü oldum. <laughs> Bu arada şöyle bir mod var. Yani eğer profesyonelseniz ekrandaki tüm değerleri gösterebiliyorsunuz. İşte tekerlerin basıncından o anki hızınızın ve fren, e, değerinize kadar göstereyim şöyle. Kırmızı değerle. Gazınız, freniniz, işte de her şeyiniz burada. Eğer profesyonel değilseniz de şöyle benim kullandığım ayar gayet yeterli olacaktır. Bu arada ikili sıkıştırmaya maruz kaldım. Güzel bir atak yaptılar. Ama aralarından sıyrıldım rahatça. Bu arada şu anda oynanılabiliyor mu? Oynanılabiliyor ama hani kırk elli hatta altmış F P S görüp alışan birine bu ayarlar, e, şey olabilir.
Looks like they're finally bailed, so let's pick up a position.
Hani akıcılığı göremeyebilirsiniz, hissedemeyebilirsiniz ama yer yerde otuza çıkıyor, hatta otuzda kalabiliyor.
Cover the inside line in the braking area.
Bu arada bu yeşil çizgi oyunda şey onun üçüncü falan olduk herhalde. Açılırken şey soruyor yani profesyonel misin ya da rookie misin, acemi misin diye. Ben rookie seçtim, ondan e, yardımcı co-pilot çizgileri falan çıkıyor yani. Onu dert etmeyin. Tamamen simülasyon bir oyun arkadaşlar. Zaten ayarlardaki controller'larda onu da göstereyim hemen. Option deyip controller'da Xbox One, Logitech G yirmi beş, G yirmi yedi, Drive Force, Drive Force Pro, G T, işte Momo Force denilen Racing, işte Thrustmaster'ın şeyleri olsun, bir sürü var şu anda. Ee, Fanatec Porsche falan, onların şeyleri direkt konsolları. Fanatec'in bayağı bir konsolu varmış. Bu neymiş ya? Maşallah ama bayağı iyi bir şey benziyor. İşte Microsoft'un gariban konsolu ve keyboard şeklinde. Custom kontrolü de default şeyde bırakalım biz Xbox One kontrolünde. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde size tekrar gösteriyorum. Ultra'da yirmi beş otuz bandında, hatta popülasyonu düşür-, düşürürseniz otuz beş kırk bandında ultra arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün ayarlar ultra. Bunları hay-, high'a çektiğiniz anda çok rahat altmışı göreceksiniz. Çok çok rahat hem de. Onun için G T X sekiz yüz altmış M fazlasıyla, e, Project Cars'ı oynatmaya yeten bir G P U oldu. Yani öyle gözüküyor en azından. Direkten arkadaşlar ben Salih Bozkurt. Bana zaman ayırdığınız için, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, aynı şekilde beni YouTube'dan ve Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı YouTube'dan ve Facebook'tan sorabilirsiniz diyerekten tekrardan zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.